Hani hepimizin kendi dünyamıza, kendi vücudumuza, kendi hayatımıza baktığımız zaman fark etmiş olduğu bir şey vardır. Biz çok aciziz. Çok fakiriz. Gerçekten hiçbir kudretimiz, ilmimiz, irademiz hayatımızı karşılayabilecek bir seviyede değil. Ne gibi? Mesela bakın, normal şartlarda hani düşünmezseniz çok güçlüymüşsünüz gibi hissediyoruz. Yani güçlüyüm ben, yürürüm, koşarım, yemek yerim, tuvaletimi yaparım, her şeyi yaparım. Yani bana kimse engel olamaz diye düşünürken aslında bunun tam aksi bir yaratılışın içerisinde olduğumuzu fark ediyoruz. Mesela çok aciz bir varlığız, yemek yemeden yaşayamıyoruz. Kesinlikle yemek yememiz lazım. Mesela şu suya çok muhtacız. Yani şu su olmasa insan hayatını devam ettiremez. Çok kısa bir müddet yaşayabilir. E, yemeğe muhtacız, e, havaya da muhtacız. Yani hava olmasa, su olmasa, yemek olmasa hayatımızı devam ettiremeyiz. E aynı zamanda yediklerimizi çıkartmak için tuvalet yapmaya da muhtacız. Allah Allah. E tuvaleti bazen yapamadığımız zamanlar oluyor, değil mi? Bazen sere serpe yaptığımız zamanlar oluyor. Bak, hiçbir şekilde kendimize hakim olamıyoruz. Karnınız ağrıyor, değil mi? Karnınız ağrıdığı zaman çaresiz kalıyorsunuz. Ah, ıh falan. Başınız ağrıyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Enteresan. Bir yeriniz ağrıyor, bir grip geliyor size mesela, yerinizden kalkamıyorsunuz. Felç oluyorsunuz, hiç hareket edemiyorsunuz. Ne kadar aciziz, değil mi? Kainattaki her şeye muhtacız. Güneşe muhtaç olduğumuz gibi ağaçlara, meyvelere muhtacız. Haddi zatında insanların varlığına da muhtacız. Bazen bir tebessüme muhtacız. Bakıyoruz o kadar çok şeye muhtacız, o kadar çok şeye ihtiyacımız var ki. Peki sonsuz kudret sahibi, sonsuz ilim sahibi bir Allah'ın eseri olan ben neden bu kadar acizim? Neden bu kadar fakirim? Neden bu kadar güçsüzüm? Vücudumdaki bu hadiselerin, şu gelişmelerin, şu faaliyetlerin farkında bile değilim. Farkında mısın? Ben de değilim. Mesela yemek yedikten sonra ne oluyor bilmiyoruz. Elmayı ısırıyoruz. Ne oluyor bilmiyoruz. Nasıl dağılıyor? Nasıl parçalanıyor? Hangi enzimler geliyor? Mide, bağır, midede ne oluyor? O midedeki aksiyon ne demek? Faaliyet nasıl oluyor? Kalın bağırsakta ne oluyor? İnce bağırsakta ne oluyor? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Kan nereden alıyor? Kemikler nereden kalsiyum alıyor? Hiçbir şeyden farkında değiliz. E çok garip değil mi arkadaşlar? Nasıl yaşadığımızı bile bilmiyoruz. Ve diyoruz ki ben, yani bu kadar zaaf, bu kadar fakirlik, bu kadar acizlik içerisinde bir de kendimize güveniyoruz. Garip bir şey. Ama insan, düşünen insanlar merak ediyor. Peki neden beni bu kadar aciz yaratmış, fakir yaratmış, muhtaç yaratmış Allah diye bakın neymiş nedeni. Cenab-ı Hak hadsiz kudret, sonsuz kudret, nihayetsiz rahmetini, sonsuz rahmetini göstermek için, göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derc eylemiştir. İki sır. Gökhan tekrar edelim. Niye tekrar ediyoruz biliyor musunuz? Çünkü birinci söyleyişte hızlı geçiyor, beynimiz tam o olayı kavrayamıyor. Bakın cümleyi tekrar edelim. Hem niye yaratmış Cenab-ı Hak? Hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek istiyor. Rahmetini göstermek istiyor Allah bize. Sonra nihayetsiz kudretini göstermek istiyor. Nasıl gösteriyor? Bakalım. Hem hadsiz nukuş esmasını, kendisinde bulunan o ünvanları göstermek için insanı öyle bir surette yaratmış ki, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi insan, hadsiz cihetlerle de insan lezzetler alabilir. Bir makina hükmünde yaratılmıştır. Nihayetsiz lezzet, değil mi? Nihayetsiz sonu olmayan elemler duyabiliyoruz. Ve o makine insaniyede yüzlerce alet var. Her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eden bütün esma-i ilahiye, ilahi isimler bir alemi asgar, küçük bir kainat hükmünde olan insanda dahi o esmanın umumiyetle cilveleri var. Şimdi bakın, mesela elinizi kullanamasanız, elini kullanamamanın bir elemi olduğu gibi kullanmanın da bir lezzeti var. Mesela dişleriniz ağrımıyor. Dişlerinizin ağrımamasının bir lezzeti olduğu gibi ağrımasının da bir elemi var. Mesela açlık bir elem olduğu gibi ama yemek yemekle tokluk da bir lezzet veriyor. Yani bütün vücudumuzdaki maddi ve manevi cihazatımız elem ve lezzet alabilir özellikte yaratılmış. Ta ki Allah bize bu elem ve lezzet yönüyle kendisinin nasıl bir kudret sahibi, nasıl bir rahmet sahibi olduğunu göstersin. Çünkü başka türlü anlamamız mümkün Değil. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezzetler gibi nafi faydalı şeyler nasıl şükür dedirttirir? Mesela dişinizin ağrısı var, elem çekiyorsunuz. Ağrı geçti. Ne uyanıyor hemen bizde? Elhamdülillah, Allah şükürler olsun ya, vallahi inanılmaz ağrıyordu ya. Bir an var ya böyle bıçak gibi kesildi ya, şükürler olsun. Ya kardeşim inan diş ne kadar büyük bir nimetmiş ya. Muhabbet bu değil mi? Hemen ilk anlattın diş. Hemen iş yerinde bir bunu anlatıyor. Ulan diş öyle bir nimetmiş ki arkadaşım. Vallahi bak ben hiç kaç yıldır dişim ağrımıyordu. Dün akşam yatamadım ya, yatamadım. Böyle Allah'tan şifa verdi de Allah bir anda kesildi. Elhamdülillah ya. Düşünsene bak otuz iki dişim birden ağrıdığını. Benimki bir ağrıyordu. Şükürler olsun diye. Neyi fark etti bu adam? Dişin ağrıması, ağrımamasının bir nimet olduğunu fark etti. Elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar içinizde kulağı ağrımayan var mı? Bak o kadar umursamıyorsun. Ağrıyor mu? Ağrıyor mu lan, ağrımıyor mu? Farkında bile değilsin. Değil mi? Çok ilginç. <laughs> Niye? Ağrısaydı bu sözüme ben fark ederdiniz ama değil mi? Yani kulağı ağrıyan var mı deseydim? Sabahtan beri çekiyorum. Niye? Kendisini kulak hissettiriyor değil mi? Mesela beliniz ağrınca belinizin olduğunu fark ediyorsunuz yani yıllarca. Ulan belim varmış benim ya. Nasıl da ağrıyor? Değil mi? En ufacık bir ağrıda, en ufacık bir acıda biz oramızın olduğunu fark ediyoruz ve ağrımamasının ve acımamasının ne kadar büyük bir nimet olduğunu farkına varıyoruz ve diyoruz ki benim belimi, dişimi, başımı ağrıtmayan Allah'ım sana şükürler olsun, bu ne kadar büyük bir nimetmiş deyip farkında olduğumuzu şükrümüzle ifade edip Cenab-ı Hakk'a bunun kulluk bilinciyle bir hitapta bulunuyoruz. Bunda sıhhat ve afiyet, lezzet gibi nafi emirler nasıl şükrü dedirtir? O makineyi çok cihetlerle vazifelere sevk eder. İnsan da bir şükür fabrikası olur. Burayla ilgili size bir latif bir anıyı anlatayım. Eskiler bilirler, yenilere de bir e, tebessümlük olsun. Ne kadar büyük bir nimet. Mesela gaz çıkartmak denilen bir hadise vardır. Yani çoğumuzun çok umursamadığı, değil mi? Yani böyle çok üstünde durmadığı, yani giderken böyle pıtır pıtır şey yaptığı, yani sabah akşam, yani insanın bir gaz, realite bu, bir gerçek yani. İnsanda Cenab-ı Hak insanın vücuduna zararlı şeyleri gaz suretiyle dışarı atıyor. Bir gün arkadaşlar bir abimiz anlattı bunu bana. Bir arkadaşını hastaneye yatırıyorlar. Hastaneye yatmasının nedeni de gaz problemi var. Yani gaz çıkışı yapılamıyor.
Ve bu yüzden de bakın çok ilginç, o iç organlara baskı yapıyor. Patlama noktasına gelecek. Doktorlar da sürekli olarak başında ilaçlar vererek tedavi etme yöntemleriyle onun o gazı dışarıya çıkartması için uğraşıyorlar. Yani doktor var, hemşire var, herkes orada. Büyük final bekleniyor. Yani adam için uğraşıyorlar. Bakın tam adam o doktorlar da başındayken, çünkü adam ölecek, baskı yapıyor yani ciğerlerine, midesine, bağırsağına gazı atamıyor. Çok fena zor bir durum. Bakın adam o beklenilen muhteşem sesi çıkarttığı an doktor ve hemşireler bravo bravo. Bak hastayı alkışlıyorlar. Neden? Niye alkışlıyorlar? E çünkü adam büyük bir zahmet ve zorluktan kurtuldu. Şimdi soruyorum, kaçınız böyle bir faaliyette kendinizi alkışlıyorsunuz yani? Bakın ne kadar büyük bir nimet değil mi? Elhamdülillah. Ya Rabbim. Öyleyse ne yapacağız? Benim maruz olduğum bütün zahmetlerden kurtaran Rabbim. Sana hamdolsun. Her şey bir neymiş? Nimetmiş. Yani öyle alelade geçmemek lazım. İşte Cenab-ı Hak da bize ne kadar çok nimet verdiğini hissettirmek için, ne kadar büyük bir nimetle bizi çerçevelediğini, her bir nimeti önümüze serdiğini bize göstermek için bize acizlik veriyor, birdenbire o acizliğimizi karşılıyor. Bize fakirlik veriyor, birdenbire ikram ediyor. Diyor ki sizin, sizin zannettiğiniz hiçbir şey sizin değil. Her şey bir ikramdır, her şey bir ihsandır ve bir şükür gerektirir. Evet, çok önemli kısmı şurayı okuyalım, bitirelim. Bir lisan ile değil insan, belki her bir azanın lisanıyla bir iltica, Allah'a sığınma, bir istimdat, Allah'a dayanma vaziyeti verir insana. Güya insan o arızalar ile, bakın çok önemli, o arızalar ile, o sıkıntılar ile, vücudumuzdaki o problemler ile ayrı ayrı binler kalemi tazammun eden, içinde barındıran müteharrik, hareketli bir kalem olur. Sayfa-i hayatında Allah'ın ona vermiş olduğu ömürde veyahut levh-i misalide mukadderat hayatını yazar. Kendi kaderini yazar yani. Ne enteresan. Aslında her bir acı ve o acıdan kurtulmamız, her bir sıkıntı ve o sıkıntıdan kurtulmamız bizi şükretmeye Cenab-ı Hakk'ın bir nevi teşviki. Niçin bunu yapıyor? Çünkü insan gaflet içerisinde. Verilen nimetlerin farkında olamıyor, unutuyor, ülfet yapıyor, alışkanlık yapıyor ve şükrünü eda edemiyor. Öyleyse neyi tanıyamıyor? Allah'ın kudretini ve rahmetini anlayamıyor.
Karşılayamadığı için de şükürsüz bir hayat, edepsizce bir yaşantı içerisine giriyor Rabbine karşı. Ve Esma-i İlahiye'ye bir ilanname yapar ömrünü ve ömrü bir kaside-i manzume-i sübhaniye, çok önemli. Yani Allah'ı sürekli anan, şükreden, hamd eden bir hayat hükmüne geçip vazife-i fıtratını, yaratılış vazifesini yerine getirir. Öyleyse bugünden itibaren ne olarak bakacağız başımıza gelen sıkıntılara, ihtiyaçlarımıza ve fakirliklerimize? Bizi kendisine tanıttırmak isteyen Allah'ın kudretini ve rahmetini anlamamız için vücudumuzda ve hayatımızda vermiş olduğu acizlik, fakirlik ve noksanlıklar olarak kabul edeceğiz. Ve her birisinden dolayı, her birisinin zerreleri sayısınca Allah'a, Allah'ım sana ağrımayan vücudumun her bir zerresi kadar şükürler olsun, hamdolsun diyeceğiz. Ve kainata gönderilme gayemizin yerine getirmiş olacağız inşallah. El Fatiha.